Risale-i Nur insanları ahirete götürmeye çalışıyor. Yani ahiretini kazandırmaya çalışıyor. Dünya da insanı ahiretten uzaklaştırmaya çalışıyor. Şimdi normal değil midir yani Risale-i Nur galip gelirse seni biraz dünyadan soğutacak. Dünyayı da senden soğutacak. Hulusi Bey'e emri neydi üstadımızın? Hizmet-i Kur'aniye'de bulunacak adama ya o dünyaya küsmeli veya dünya ona küsmeli. E bizim takatımız yok. Öyle kökten küserse biz dayanamayız ona. O zor iş. Öyle gıdım gıdım az az küsecek. Yani bir iş yapacaksın, hazırlayacaksın, bir mızırlık çıkacak. İşte bir işe gireceksin, bir terslik olacak ilahir. Ama rahat vermeyecek yani. Risale-i Nur seni dünyaya vermeyecek. Onun için de dünyadaki işlerini ters düz olacak ki Allah'ı unutmayasın, hizmeti unutmayasın, Kur'an'ı unutmayasın. Dünya ile ahiret kuma gibidir. Hiçbir zaman ortası bulunmaz yani. Ya o ya o.